Burayı sevmedim. Ha, merak etme, eşyaları aldı, aldıktan sonra çıkacağız. Ah! Ne oluyor sen salak bizi yok. Ah! Selam. Hey, bu büyük bir sorun. Bekleyin bir saniye. Burada ne arıyorsunuz? Um, şey sadece... Um, uh, aa ben biliyorum. Çünkü bu da, bugün Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı mı? Aa, üzgünüm. Güle güle. Vay, bu kolaydı. Ha, evet, işe geri dönelim. Bu ses de ne? Ha? Ha? Bugün Cadılar Bayramı. Hey, hey çocuk. Çıkar beni buradan. Cadılar Bayramı'nı kutlamayayım. Görüşürüz. Ya dur. Pump. Bugün Cadılar Bayramı. Hadi dondurmayı almaya gidelim. Ne var lan? Aa, selam çocuklar. Dondurma mı istiyorsunuz? Korkunçlu dondurma istiyoruz. Aa, sizin için bir şeyim var. Alın çocuklar. Hadi başka bir yere daha gidelim. Affedersin, bir tane dondurma alabilir miyim? Tabii ki çocuk. Al bakalım. <laughs> Merhaba palyaço. Ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs> Neyse, palyaço bugün Cadılar Bayramı. Bir Cadılar Bayramı şakası yapar mısın? <laughs> Bu çok komikti. Hadi internete gidelim. Hey, ben de bir şaka alabilir miyim? <laughs> Benim odamda ne yapıyorsunuz? Hadi hemen buradan gidelim lan. Hey, ev ödevimi bırak. Ha? Hı? Hey! Bugün Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı. Selam ezikler. Burada ne yapıyorsunuz? Şimdi bugün Cadılar Bayramı. Aa, gerçekten mi? Çünkü ben şurada partili olan korkunç bir Cadılar Bayramı ev gördüm. Cadılar Bayramı için bir parti ev mi? Fikrim harikaydı. Hı.
Bugün Cadılar Bayramı. Herkes nerede? Evet çocuklar, şakalandınız. Ve şimdi şekerlerimi alacağım. Aa, olamaz, bir yabancı. Bu kor, bu spooky değil, bu korkunç. Hı. Kaç lan kaç. Benim mekanımda ne yapıyorsunuz lan? Ben Skid, bu Pam. Bu sen kimsin? Ben gözlerim. Buraya izinsiz girdiniz. Bir şey kutlayacaksınız herhalde. Cadılar Bayramı gibi. Bu Cadılar Bayramı mı? Ha, niye bana kızıyorsunuz ki? Eğleniyor gibiler. Yıldızlara bakın. Hadi eve gidelim. Hadi ya da şeker almaya. Evet, buyurun. Ee, ne istiyorsunuz çocuklar? Üç paket şeker lütfen. Üçüncü kişi nerede? No, no, no. Evet, teşekkür ederim çocuklar ama benim gitmem lazım. Görüşürüz gözler. Yıldızlara bakmayı unutmayın. Hadi eve gidelim. <gasps> Hey, hey. Ne oldu? Bak. Ben dalga geçiyor olmalısın. Ah, üzgünüm. Hey çocuklar, bugün ne yaşadınız? Yeni bir arkadaşla tanıştık ve o bize yıldızları gösterdi. Yıldızları mı? Bu yeni bir şey. Ve yeni Spooky dansımızı görmek ister misin? Spooky ayı için mi? <laughs>